Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Kolay tuzlu kurabiye hazırlıyoruz sevgili izleyenlerimiz. 250 gram margarin, 1 çay bardağı sirke, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu ve aldığı kadar un. Gayet basit, güzel malzemeleri var. Elimizin altında kolayca temin edeceğimiz güzel malzemeler.
Evet.
Evet.
O zaman ben şöyle yavaş yavaş başlayayım. Bir de siz yardımınızı alacağım Ayşegül Hanım.
Tamam.
Ben hamuru hazırlayayım. Ondan sonra şekli siz verirsiniz.
Tamam.
Ondan sonra fırına atarız. Hem güzel bir kurabiye hazırlayalım. Şimdi ben sevgili izleyicilerim şöyle bir çay bardağı kadar sirkemi tepsimizin üstüne ilave ettik. Şöyle cam kabımızın içine şöyle 250 gram kadar, yani bir paket margarinimizi de içine ilave yaptık. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu içine ilave yapıyoruz. Ve bir paket kabartma tozumuzu içine ilave yaptık.
Hı hı.
Sadece bize yumurta
Tamam. Onu o zaman ne yapalım?
sarısını kullanacağız.
Şöyle bir ayıralım yumurta sarımızı. Evet.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz güzelce bir karıştırıyoruz. Şimdi unumuzu yavaş yavaş alabildiği kadar un vermeniz lazım Ayşegül Hanım.
Tamam. Şöyle ben alayım o zaman.
Tamam.
Kaşıkla vereyim isterseniz.
Kaşıkla verin, evet. Şöyle yavaş yavaş kulak memesi kıvamına gelene kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Sevgili izleyicilerimiz şöyle güzel bir hamur elde edeceğiz. Evet. Şöyle devam edelim. Evet, şöyle güzelce bir gördüğünüz gibi hamurumuz yavaş yavaş şekil almaya başladı. Sirke koyuyorsunuz, margarin, tuz, kabartma tozu ve bir tane yumurta sarısı içine ilave ediyorsunuz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz sevgili izleyicilerimiz. Alabildiği kadar un içine ilave yaparsınız. Evet.
Biraz daha vereyim mi usta?
Tabi verilecek daha güzelce bir hamur kendine gelene kadar.
Tamam. Evet. Şöyle elimize yapışmasın değil mi?
Evet, aynen öyle. Onu da ver. O da güzelce yiyecek.
Tamam.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz. Güzel, hem çok pratik hem de rahat bir şekilde hazırlayabileceğiniz tuzlu kurabiyemiz. Şöyle bir kaşık daha alacağız Ayşegül Hanım.
Tamam.
Yavaş yavaş toparlansın.
Sevgili izleyiciler, eldivenle hakikaten de çok zor oluyor.
Zor oluyor.
Evet ama biz de şey yapıyoruz. Bu şekilde ayarlıyoruz. Eldivene biliyorsunuz yapışıyor.
Bu arada usta bir şey söyleyelim buradan. Unla şu an biz hamur yapıyoruz. Unumuzu güzel bir şekilde saklamak için işte kepeklenmesin, böceklenmesin, remlenmesin diye ne yapacaklar? Cam bir kavanoza koyduktan sonra bizim hep sürekli etlerde kullandığımız güzel bir yaprak var biliyorsunuz, defne yaprağı.
Defne yap.
1-2 adet defne yaprağı ununuzun içerisine, üzerine koyarsanız eğer o şekilde rahat bir şekilde muhafaza edebilirsiniz.
Ya, biraz daha alalım.
Ununuz hiçbir şekilde zarar görmez. Bunu da söyleyelim. Sırası gelmişken. Evet.
Aslında o defne yaprağı çok güzel bir baharat türü sevgili izleyicilerimiz.
Tabii.
İnan ki çoğu kişinin belki evinin önünde ağacı vardır, bilmezler. Ama defne yaprağı hakikaten.
Bilmezler.
Ama ete olsun, yemeklere olsun çok apayrı bir tat veriyor, çok apayrı bir lezzet veriyor. Çok da uygun yani ucuz. Onun için bir 100 gram veya da 200 gram alırsanız evde size 1-2 ay yetecektir.
Evet. Toparlandı hamur galiba, değil mi?
Evet, şöyle hamurumuz.
Tamam, ben şu tavukları bir çevireyim, pirzolaları.
Biraz çevirelim.
Evet. Nar gibi kızarıyor bakın, harika.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi çok güzel bir hamur elde ettik. Hamurumuz için çok fazla bir şey katmanıza gerek yok. Ne yapıyorsunuz? Bir çay bardağı kadar sirke ve 250 gram margarin, az bir şey yani bir tatlı kaşığı kadar tuz. Ondan sonra güzelce alabildiği kadar ununuzu koyuyorsunuz. Bir paket sadece kabartma tozunu koyuyorsunuz. Bir adet yumurta sarısını içine ilave ediyorsunuz. Ve hamurunuzu gördüğünüz gibi güzel bir hamur elde ediyorsunuz. Hamurun kıvamı iyi olduğunu nasıl anlarsınız? Şöyle elinize yapışmadığını görürseniz ya da tepsinize yapışmadığını görürseniz hamurunuz oldu demektir. Ve şu anda hamurumuz hazır. Ve şöyle ben Ayşegül Hanım'a teslim edeyim.
Tamam. Ona güzel şekil verelim.
Yavaş yavaş şekil versin.
Tamam. Pasta kalıplarımız, kurabiye kalıplarımız da çok da basit, çok da öyle değil mi usta?
Evet.
Hemen hazırlayabilecekleri bir kurabiye. Çocuklarınız kraker istedi. Ondan sonra ne yapın? Markete gidip almayın tabii ki. Hemen mutfağınıza girin. Un, tuz, yumurta. Bu kadar ve bir bardak da sirke.
Tepsimizin altını az bir şey yağlayacağız.
Hı hı.
Ondan sonra güzelce bir şekilde
Evet. Ben eldiven alayım.
Dizebilirsin. Tamam.
Hatta ne yapacaklar? Güzel şekiller verirlerse ya çocukları cezbedecekler şekillerle. Böylelikle sevdirebilirsiniz bu güzel kurabiyeyi.
Evet, istedikleri şekli sevgili izleyicilerimiz verebilir. Artık onlara kalmış bir şey. Nasıl isterlerse ama farklı şekiller, desenler verirseniz çocuklarınızın gözüne daha güzel görünür. Çocuklarınız bir daha aynısını sizden ister. Şöyle tepsimizi yağladık sevgili izleyicilerimiz. Şöyle biberlerimizi de sevgili izleyicilerimiz hazırladık. Biberlerimizi de şöyle alalım. Gördüğünüz gibi şöyle kenara koyduktan sonra şu anda yiyip siz ne yaptınız Ayşegül Hanım?
Şimdi kalıplarımızda şu an tuzlu kurabiyelerimize şekil veriyoruz. Gayet eğlenceli, güzel.
Kendi çocukluğuma gittim diyorsun he?
Ya hiç sormayın usta. Hakikaten insan böyle bunları yapınca inanın
Evet biliyorum, ben de hoşunuza gittiği için ben de size veriyorum.
ama gerçekten böyle annem küçükken bize yapardı ve o kadar hoşumuza giderdi. Kendi yoğurduktan sonra o zaman böyle şimdi biz yaklaşık 7-8 yaşına kadar ben Mardin'deydim. Yani orada doğduk.
Biraz daha büyük tutabilirsin yani ebatını, yüksekliğini.
Tamam. Tamam. Ondan sonra öyle çok hoşumuza giderdi.
Evet.
Benim annem de Kız Sanat Enstitüsü okulundan mezun. Orada biliyorsun bayanlarımız her şeyi öğreniyorlar. Yemek yapmayı, çocuk gelişimini. Eskiden okullarımızın kalitesi bile farklıydı.
Aynen öyle, evet. Aslında eskide çok fazla bayanları okutmuyorlardı biliyorsun değil mi?
Böyle şeyler de elinden gelirdi. Evet ama öyle bir şey yok şükürler olsun.
Evet.
Biraz benim dedem demokrat bir insanmış <laughs> o zamanlar. Okutmuş. Çocuk gelişim mezunu annem. O yüzden bu tür şeylere oldukça eli yatkındı. Hazırlardı, biz de alırdık böyle kalıplarımızı. Ablamla kız kardeşim vardı o zaman. Oturur böyle yapardık ve tepsilerle ama. Çok Bunu bir de şekerli yapabilirler mi usta aynı şekilde? Yani hani böyle fazla bir şey katmadan sadece şeker.
Evet. O
Tuz yerine. Olur mu?
sirke şey yapıyor. Tadı bozar.
İşte yani hani mesela sirke,
Sirke kullanmayacaksın. O zaman yumurta kullanacaksın.
şeker kullanacağız.
Tuz, evet, şeker kullanacaksın.
Tamam. Çayın yanına.
Evet, aynı öyle. Altın gününde, <laughs> ondan sonra gümüş gününde <laughs> ne yapabilirsin?
Eylül ayının Ağustos ayı bitecek. Eylül'e girmemizle beraber usta okullar açılacak. İş sezonu açılacak.
Evet.
Günler başlayacak. Artık böyle yoğun bir tempoya gireceğiz herkes. O yüzden şimdi sen gün dedin, altın günü de Eylül'de artık yoğun bir şekilde yine başlayacak. Hanımlar çocukları okula gönderdikten sonra hazırlanacaklar. <laughs> Öğleden sonra.
Altın gününe başlıyor.
<laughs> Aynen öyle. Sıra kimdeyse artık çaylar, pastalar, börekler, güzel sohbetler yapıyorlar.
Hala senin annen de altın günü yapıyor muymuş?
<laughs>
Yapmıyor mu?
Bir de ne yapıyor hanımlar biliyor musun usta?
Yapıyor mu?
Altınları, yemekler yeniyor, altınlar ortaya çıkıyor. Sonra güzel bir de müzik eşliğinde eğlenip dans ediyorlar. <laughs> Ama o altın gününde istiyor kısırı.
Yok diyor, altın değil, normal şey yapıyor ya.
<laughs> Evet.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi güzelce ne yaptık? Kolay tuzlu kurabiyemizi ya hazırladık ve Ayşegül Hanım şöyle bir anlatsın bakalım neler kullandık malzemelerimizi.
Evet, ne kullandık? Şöyle bir gösterelim bakın.
Tamam.
Son hamurumuzda ziyan etmedik tabii ki. Güzel şekil verdik. Öncelikle bir çay bardağı sirke. Daha sonrasında içerisine bir paket margarin, 250 gramlık paket margarin, kabartma tozu, tuz ve içerisine yumurta sarısını koyduktan sonra, kırdıktan sonra alabildiği kadar un ilave ediyoruz. Unu da nasıl siz ayarlayacaksınız? Kulak memesi kıvamı dediğimiz kıvama gelinceye kadar ununuzu katıp o şekilde yoğuruyorsunuz. Yoğurduktan sonra çok kolay hemen elinizle şekil verip pasta kalıplarıyla, kek kalıplarıyla şekil verdikten sonra fırına gönderiyoruz. Biraz sonra kurabiyelerimizi de alacağız. Şöyle bir bakalım fırınımız ne alemde.
Herhalde kurabiyemiz yeterli.
Evet, bir bakın usta isterseniz. Biraz daha mı kalsın, yeterli mi?
Evet, az, çok hafif bir iki dakika daha şey yapsın.
Tamam. Tamam, 1-2 dakika daha böyle bir demini alsın.
Yeterli olacak.
Ondan sonra kurabiyelerimizi çıkaracağız.
Tuzlu kurabiyelerimizi de bir gösterelim sevgili izleyicilerimize.
Evet, sıcak sıcak böyle artık.
Ondan sonra vedalaşacağız. Dur ben hemen alayım. Şöyle alalım.
Evet, daha fırından yeni çıktı. <laughs> Derler ya, taze taze fırından yeni çıktı. Ellerimizi yaka yaka. Evet.
Şöyle alalım.
Hı hı. Tuzlu kurabiyelerimiz hazır. Ispanaklı tavuk yemeğimiz, pirzola tavuklarımız hazır. Elmalı, çilekli pudingimiz hazır. Güzel yemeklerle ustamız da sizlerle beraber. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. İyi akşamlar.
Evet sevgili izleyicilerim, sizlerle beraber yine güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle, herkesin duaları kabul olması dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.